Türkiye'ye bakınca bir ülkeden çok devasa bir açık hava akıl hastanesi görüyorum. Herkes dolar konuşuyor, seçim konuşuyor, herkes hastanın ateşini ölçüyor. Ama kimse çıkıp da teşhisi koymuyor. Ben koyayım. Türkiye'nin sorunu ekonomik ya da siyasi değil. Türkiye'nin sorunu klinik psikolojiktir. Bunun literatürdeki adı büyümemiş çocuk sendromu ve otorite bağımlılığı. Eğer analiz edersek dünyada devletine kaç millet var baba diyen? Devlet baba. Bizde toprak anadır ama otorite babadır. Geleneksel Türk ailesinde baba nasıldır? Sorgulanmaz, masaya yumruğunu vurur, sizi sever de, döver de ve karşılığında sizden tek bir şey bekler: İtaat. İşte biz evdeki bu travmatik ilişkiyi aldık, siyasete yapıştırdık. Bizim bilinçaltımız siyasetçilerden ne yönetici olmalarını bekliyor, ne hesap vermelerini. Biz onlardan baba olmalarını bekliyoruz. Biri gelsin, masaya vursun elini ve bizi kurtarsın. Bu psikoloji toplumda kitlesel bir öğrenilmiş çaresizlik yaratıyor. Deprem oluyor, ekonomi batıyor, adalet bitiyor. Birey olarak ben ne yapabilirim, nasıl örgütlenebilirim demiyoruz. Ağlayarak devlet nerede, baba nerede diyoruz. Muhalefet seçmenine bakın. Onlar demokrasi değil, daha iyi bir baba arıyorlar. İktidar seçmenine bakın. Onlar mevcut babaya sığınıyorlar. Kızsa da, dövse de, o giderse ev dağılır korkusuyla yaşıyorlar. Bu ülkede kimse yetişkin olmuyor. Herkes çocuk kalmayı tercih ediyor. Çünkü çocuk olmak konforludur. Suç her zaman babadadır. Peki bu toplum nasıl iyileşir? Daha çok bina, daha çok yol yaparak mı? Hayır. Psikolojide buna bireyselleşme diyoruz. Bir çocuğun yetişkin olması için Freudian anlamda babayı öldürmesi gerekir. Yani onun gölgesinden çıkıp bu hayatın sorumluluğu bana ait demesi gerekir. Gelişmiş toplumlar devleti baba olarak görmez, hizmetkar olarak görür. Bir apartman yöneticisi gibi. Maaşını verirsin ve hesabını sorarsın. Akıllı adam beni kurtar demez, işini yap der. Beni sev hiç demez. Bana saygı duy der. Türkiye'nin o sıkıştığı delilik döngüsünden çıkmasının tek yolu sandıkta kimi seçtiğimiz ile ilgili değil, aynada kimi gördüğümüzle ilgili. Aynaya baktığında ne görüyorsun? Kurtarılmayı bekleyen, sürekli şikayet eden, ağlayan bir çocuk mu? Yoksa kendi ayakları üzerinde duran, itaat etmeyen, talep eden bir yetişkin mi? Otoriter bir baba arayışından vazgeçip yetişkin birer birey olmaya cesaret ettiğimiz gün, işte o gün tüm hastane taburcu olacak. İşte o gün Türkiye gerçekten büyüyecek.